Dünyadaki bütün parayı alıp tüm insanlar arasında eşit bir şekilde paylaştırsaydık, kısa sürede hepsi aynı ceplere geri dönerdi diyor Jim Rohn. Konuşmasının devamında ise başarı kendine çektiğin bir şeydir. Takip ettiğin bir şey değil. Başarı kalmak için iyi bir yer aramaktır. Onun peşinden gitmek yerine kişisel gelişimin üzerinde çalışırsın. Sormanız gereken en önemli soru ne elde ediyorum olmamalı. Asıl soru neye dönüşüyorum olmalı diye devam ediyor. Amerikalı girişimci, yazar ve filozof olan Jim Rohn aynı zamanda 1985 yılında Ulusal Konuşmacı Ödülü alan ve neredeyse tüm dillere çevrilmiş 17 kitap yazmış bir efsane. Söylediği sözler ise adeta bir rüyadan uyanma etkisi yaratıyor. Dünyadaki bütün insanlarda aynı miktarda para olsaydı zenginler yine zengin, fakirler yine fakir olurdu. Bunun örneklerini görüyoruz, duyuyoruz da fakat yeterince ilgimizi çekmiyor sanırım. Gündemde yeni şarkılar, futbol maçları, en sevdiğimiz dizilerin yeni bölümleri, paylaşılan milyonlarca Reels varken bu bilgilerin geri planda kalması da normalleşiyor haliyle. Size milli piyangoyu kazanıp elinde avucunda hiçbir şey kalmayan birkaç örnek vermek istiyorum. Süleyman Orhan. Samsun'da yaşayan Süleyman Orhan 1993 yılında büyük ikramiye kazandıktan sonra ticarete atıldı ancak yaptığı her işten zarar etti ve sonunda iflas etti. Osman Kaplan. Denizli'de yaşayan Kaplan 1999 ve 2001 yıllarında iki kez büyük ikramiye kazandı. Bir değil, tam iki kez büyük ikramiyeyi kazandı. Ancak 4 yıl içinde toplam yaklaşık 7 milyon lirayı tüketti ve şu anda mütevazi bir yaşam sürüyor. Ahmet Bayram. Erzurumlu Bayram 2005 yılında büyük ikramiye kazandıktan sonra İstanbul'a yerleşti. Kazandığı parayı hızla harcadı ve borçlandı. Borçlarından dolayı intihar ederek yaşamına son verdi. Mustafa Savgan. 1982 ve 1984 yıllarında iki kez büyük ikramiye kazanan Savgan, paranın çoğunu tekrar piyango biletlerine yatırdı ve yanlış yatırımlar yaptı. En sonunda iflas etti ve şu anda ayakkabı boyacılığı yaparak geçimini sağlıyor. Örnekler bu şekilde devam ederken iflas eden zenginler ne yaptılar? Bakın, bunlar fiziki olarak zenginlik değil.
Ruhani olarak zenginlik. Yani gerçekten parayı tüm insanlara eşit bir şekilde dağıtsaydık tekrar zengin olacak insanlardan örnekler vereceğim şimdi. Henry Ford. İlk otomobil şirketi başarısızlığa uğrayıp iflas ettikten sonra 1903'te Ford Motor Company'yi kurdu. Model T'nin başarısıyla Ford, otomotiv endüstrisinde devrim yarattı ve büyük bir servet edindi. Walt Disney. İlk animasyon stüdyosu Laugh-O-Gram Films'in, yani doğru okunuşu nasıl bilmiyorum ama yazılışı şu şekilde, İflas etmesinin ardından Hollywood'a taşındı ve burada Mickey Mouse karakterini yaratarak büyük bir başarı elde etti. Disney bugün dünyanın en tanınmış eğlence şirketlerinden birinin temelini attı. Parayı yönetmeyi bilmediğiniz sürece, zihniyetimizi değiştirmediğimiz ve asıl yatırımı işe değil kendimize doğru şekilde yapıp donanımlarımızı artırmadığımız sürece piyango bileti almamızın hiçbir mantığı olmadığı düşüncesi benim de birkaç düşüncemin değişmesine yol açtı elbette. Mesela artık bir dilek hakkım olsa çok paramın olmasını istemezdim. Bu düşünce artık bana göre hayattan benim için balık tutmasını istemek gibi bir şey. Artık hayattan istediğim şey bana balık tutmasını öğretmesi olurdu. Yani artık çok param olduğunda paramı yöneteceğim değil, paramı yönetmeye başladığımda çok param olacak düşünce yapısıyla ilerlemeye gayret ediyorum. Peki çok paran olsa onu nasıl kullanırdın? Cevabını merakla bekliyorum. Kanalıma abone ol ve her videoda birlikte büyüyelim. İzlediğin için teşekkürler.